Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki Y K S Matematik T Y T sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sorularımızdan bir tanesi şu şekilde okuyalım. Başlangıçta belirli sayıda yolcuyla harekete başlayan bir otobüs beş durakta durduktan sonra hareketine devam etmiştir. Bu duraklarda otobüsten inen ve otobüse binen yolcuların sayısı aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Maviler inen yolcu sayısını, sarılar binen yolcu sayısını göstermektedir. Ahmet bu duraklardan birinde otobüse binmiştir. Ahmet'in bindiği bu duraktan otobüs hareket ettiğinde, yani Ahmet biniyor ve hareket ediyor, ondan sonrakini arıyoruz. Otobüsteki yolcu sayısı başlangıçtaki yolcu sayısına eşit olmuştur. Buna göre Ahmet'in otobüse bindiği durak aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle arkadaşlar, bize başlangıçtaki kişi sayısı hem lazım hem değil diyebiliriz. Başlangıçtaki kişi sayısını bulmamız gerekiyor ki kaçıncı durakta bindiyse o durakta o sayıyı eşitleyelim. Ama bunu sayısal bir değer olarak bilmemize gerek yok. X desek de Y desek de başlangıçtaki ile sondakini eşitlememiz yeterli. Şimdi otobüs hareket ettikten sonra ilk durağa geldiğinde şuraya baktığımızda inen yolcu sayısı on, binen iki. Nasıl çözeceğiz bunu arkadaşlar? Birinci durakta sekiz kişi ne olmuş? Azalmış. Eksi sekiz diyelim. İkinci durağa geldiğinde binen yolcu sayısı inen yolcu sayısından dört tane daha fazla. Demek ki otobüsten inenlerin sayısı hala daha fazla ama dört tane düştü. sekizdi, dörde düştü. Geldik üçüncü durağa. Üçüncü durakta binenler inenlerden iki fazla. E o zaman iki tane daha azalttık. Otobüsteki yolcu sayısı eksiği ikiye düştü. Biz neyi arıyoruz arkadaşlar? Eşit olduğu anı arıyoruz. Yani sıfır olduğu anı arıyoruz. Dördüncü durakta aradaki farka bakıyoruz. İnenler dört, binenler sekiz. Bu sefer dört fazlalık var. Eksi iki idi, artı iki. Yani binenlerin daha fazla olduğu bir noktaya geldik. Bu durakta da değil. Beşinci durağa baktığımızda inenler binenlerden iki tane daha fazla. O zaman bu iki tane fazlalık arkadaşlar ne oluyor? Azalıyor ve sıfıra geliyor. Biz de aradığımız cevabı bulmuş oluyoruz. Yani Ahmet bu otobüse beşinci duraktan binmiştir.